İskenderun Engelliyim Engel Tanımam Derneği üyelerine yıl sonu etkinliği düzenlendi.
Hadi gençler ortaya.
iki bin yirmi dört yılı boyunca yapılan etkinliklerle yılı tamamlayan İskenderun Engelliyim Engel Tanımam Derneği'nin birbirinden değerli üyeleri yeni yıl kutlaması yaptı. Aileleri tarafından yapılan pasta ve yemek çeşitlerinden yiyen engelli bireyler daha sonra müzik eşliğinde gönüllerince eğlendi. Dernek Başkanı Kamil Göçmen, yıl boyunca birçok faaliyetlerde bulunduk. Bu nedenle iki bin yirmi dört yılına veda ediyoruz. iki bin yirmi beş yılını umutla ve huzurla bekliyoruz dedi.
Biz e, Engelli Engel Tanımam Derneği ve İskenderun Belediyesi Engelsiz Atölye Kursiyerleri ve dernek üyeleriyle, e, ailelerin katılımlarıyla e, hepimiz bir araya geldik. E, iki bin yirmi dört hepimiz için acısıyla, tatlısıyla, e, gülünç yüzlerimizle, e, etkinliklerimizle, faaliyetlerimizle, yapmış olduğumuz sergilerimizle İskenderun'daki tüm hemşehrilerimizi az da olsa e, kendimizi bir nebze olsa engellerin farkındalığını gösterdik. Tabii iki bin yirmi dört yılında e, biz birçok şeye adım attık ama inşallah iki bin yirmi beş yılı da bize güzel şeyler katar.